Türkiye Mısır'la, İsrail'le, Suriye'yle normalleşiyor. Değil mi? Yani bizim gördüğümüz, sizleri takip ederken aldığımız bir normalleşme süreci var. Sayın Bakan, biz madem normalleşecektik, niye bu adamlarla yıllardır papazız?
Şimdi Yunanistan'la, <laughs> sizin kelimenizle söyleyeyim. Yani
Yanılıyor muyum bu arada, değil miyiz?
Yunanistan'la diyorum, ilişkilerde çok inişli çıkışlı dönemler yaşadık. Sadece bizim dönemimizde değil ki. Yani mevcut sorunlar çözülmediği sürece bu gerginlik artar, azalır. Sizin tabirinizde bazen papaz olursunuz, bazen diyalog ağır basar. Daha pozitif atmosfer olur. Pozitif gündeme odaklanırsınız, işbirliği alanları vardır. Ama yıllardır çözülemeyen sorunlar var. O sorunlar çözülmediği sürece gerginlik. Şimdi Kardak krizi oldu mu? Oldu. Sonra istikşafi görüşmeleri başlatalım dedi o günkü yönetimler. Biz de bunu devam ettirdik. Çünkü olumlu bir adım. Bu sorunları nasıl çözeceğimizi görüşüyoruz. Ama şimdi 6 millik karasuların üstünde 10 millik hava sahası talep ettiğiniz zaman bizim uçak o hava sahasına o 4 mile girdiği zaman onların iddia ettiği ama onların değil, uluslararası hukuka aykırı. Bu sefer başlıyorlar işte siz ihlal ettiniz. Aynı şekilde aidiyeti belli olmayan anlaşmalarla kime ait olduğu tam net belirlenmeyen 23 Lozan ve 47 Paris Anlaşması'ndan bahsediyorum. Adacıklar var, kayacıklar var. Şimdi biz bizim diyoruz haklı olarak. Yunanistan da bizim diyor. Bu sefer gerginlik oluyor. Geçen sene de biliyorsunuz Mart'ta, 14 Mart'ta Cumhurbaşkanımız Mitsotakis'te İstanbul'da bir yemek yemişlerdi. Ve o yemekten sonra da artık kendi aramızda diyaloğu arttıralım. Başka ülkeleri aramıza katmayalım. Yani bu işin içine girmesin. Sorunlarımızı ikili düzeyde çözmeye çalışalım. Diplomasiyle mi olacak, müzakereyle mi, mahkemeyle mi?
Deprem de biraz herhalde şey oldu değil mi?
Geçen seneden bahsediyorum.
Ha öyle mi?
Ama Mitsotakis gitti Washington'a. Bizim F-16'ların aleyhine lobi yapınca tabii Cumhurbaşkanımız ister istemez sinirlendi. Şimdi depremle beraber yeniden bir yumuşama dönemine geçtik. En son görüştüğümüzde onlarda da bizden bir hafta sonra seçim var. Seçim bittikten sonra yani bu işleri nasıl çözeceğimizi daha samimi bir ortamda görüşelim dedik. Yani bir mutabakat sağladık. Ama yarın başka bir şey olur, gerginlik olur. İşte bugün onların da üzerine vazife gibi sözde soykırım konusunda açıklamalar hem Cumhurbaşkanları yapıyor hem de Savunma Bakanları yapıyor. Savunma Bakanı'nın geçenlerde Türkiye'yi ziyaret etti. Yani sonuçta ilişkilerde inişler çıkışlar olabilir. Yunanistan'la bu sorunlar çözülmediği sürece bazen sizin tabirinizle papaz oluruz, bazen biraz daha pozitif atmosfer olur. Şimdi Mısır'la.
Orada da darbe girişiminden sonra ilişkilerde bir kopukluk oldu. Belki o zaman en sert eleştiriler tabii yapmak bizim hakkımız, biz darbelere karşıyız. Belki diyaloğun kopmaması daha faydalıydı. Şimdi her zamankinden fazla şu dünyanın içinden geçtiği sürece bakın. Çok çetin konular devam ediyor. Görüş mesafesi kısaldı, rekabet var ama işbirliği ortamı da var. Dolayısıyla her zamankinden daha fazla bu ülkelerle işbirliğine ihtiyacımız var. Şimdi Suriye ile sadece biz ilişkileri kesmedik ki, tüm dünya kesti. İslam İşbirliği Teşkilatı'nda halen üyeliği askıda. Arap Lig'e dönecek mi dönmeyecek mi, üyeliği donduruldu.
Tüm dünya kesmedi ama yapmayın. Yani Rusya kesmedi.
Hayır.
Hatta tam tersi Rusya daha çok sahip çıktı.
Hayır, istisnalar var İran'la Rusya hariç.
Evet.
Ben tüm dünya derken tüm İslam dünyası kesti mi? Kesti. Tüm Arap dünyası kesti mi? Kesti. Afrika'dan da bazı ülkeler temas etmiş, devam ettirmiş olabilir. Ama İran, Çin vesaire, Rusya, evet, bu tür ülkeler kesmedi. Ama tüm Batı dünyası da kesti. Sonuçta geldiğimiz noktada sorunlar çözülmedi. Biz Suriyeli göçmenleri döndürmek istiyorsak Esad'la angajmana girmek faydalıdır. Terörle daha etkin mücadeleyi sürdürmek istiyorsak, özellikle de Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumak için sürdürmek istiyorsak, bu bizim için de kritik, hassas bir güvenlik meselesidir. Bu angajman önemlidir. Sonuçta Suriye'nin siyasi birliği bütünlüğünü sağlamak için birçok platformlar oluştu ama geçenlerde de anlattım, hepsi akamete uğradı. Bir tek biz kaldık şu anda bu işi sürdüren. Belki bizim bu angajmanımızla biz Suriye içinde bir ülkeyi seçime götürecek o siyasi süreci daha da canlandırabiliriz, Anayasa Komisyonu dahil, ve ülkede bir istikrar olur. Burada istikrar olmadığı sürece bize bedeli ağırdır. Şimdi bizde 550 bin Suriyeli döndü ama Esad'ın kontrol ettiği yerlere nasıl döndüreceğiz? Bunun için de angajman gerekiyor ve bunun için de çalışıyoruz şu anda. Sonuçta evet, inişler çıkışlar olur, ülkelerle ilişkiler iyi olur, kötü olur.
Suriye demişken unutmayın sözünüzü.